Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Daha fazla video beğenmek istiyorsanız like atabilirsiniz. Ve 15.000 like gelirse çok sevinirim. Oyunumuza başlayalım. Bir savaş yapalım. Arkadaşlar eğitim kampındayız yani azıcık biz oynadık. Adam bol şans diyor ya.
Evet, rakip centilmen çıktı. Bol şans dedi. Ama İsmail acımıyor. Silahşörlerle başladı.
Bombacı arkadaşlar.
Bombacı, okçular ve dev adam geldi.
Okçular. Dev atacağım. Dev at.
Allah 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 Allah. Büyük savaşçılar sahnede. Allah Allah sesleriyle geldiler.
Arkadaşlar azıcık oyunda özür dileriz. Alev topu şuraya atalım. Zaten aldık arkadaşlar, gerekmez. He, alamamıştık. Ama şimdi aldık arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, yendik.
Bu savaşımızı kazandık. Ve 3-0'lık savaş. Sandıklarımızı açalım.
Arkadaşlar hemen bir sandığımızı açalım.
Evet, neler çıkıyor İsmail sandığımızda bize açıkla birazdan.
9. Azıcık bir saniye bekleyelim.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Açalım sandığımızı.
Evet. 12 6. Dur ya, niye?
12 altın ve
Ne oldu ki abi ya?
biraz kastı sayın seyirciler, olsun sandıklarımızdan
Ama bu gelmiş arkadaşlar.
gelenleri gösteriyor İsmail bize.
Silahşör gelmiş. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar bombacı gelmiş sanırım. Çünkü bizi bunlarda yoktu çünkü.
Bombacı geldi.
Bir de şimdilik çünkü bunlar yoktu.
Evet, bu savaşımızın sonunda galip geldik ve diğer savaşa geçiyoruz.
Geliştirmesi. Arkadaşlar bir birinci arenayı falan, birinci arenayı azıcık bitirelim. Videonun sonuna gelmiş oluruz.
Evet, başlattık.
Arkadaşlar adam azıcık salaklık yaptı. Allah. Oy.
Kameraya da savaş açtı İsmail bir yandan.
Arkadaşlar adam iyi yani. Ama bu yani eğitimci. Salaklık yaptım ama neyse. Arkadaşlar adamı aldık.
Ve aldık. Bu savaşı da kazandık.
Dördüncü savaş.
Kaçıncı savaşa yenildik şu an İsmail?
Dördüncü.
Dördüncü savaşımızdan da galip gelmiş olduk.
Sanırım. Evet dördüncü.
Evet.
Arkadaşlar biz bir savaşalım, o zaten açılmış olur. O yüzden bastım. Bir şuraya atalım. Şövalye, okçular, bombacı. Şimdi silahşör atacağım arkadaşlar. Adam bu sefer iyi çıktı arkadaşlar.
Evet, sürü yapmaya çalışıyoruz şu an.
Evet arkadaşlar devimizi attık. Şimdi şuraya şövalye atalım. Oraya belki alamayız. Arkadaşlar azıcık bir şey geldi. Onun için özür dileriz yani şarj şeyi.
Rakibin bir kalesini almış bulunmaktayız.
Arkadaşlar bazen kasıyor yani, onun için özür dileriz. Yine.
Kaleyi almak üzereyiz.
Ama alamadık arkadaşlar.
Alamadık ama çok az kaldı.
Şimdi arkadaşlar alırız kesin. Evet arkadaşlar aldık bu maçı.
Evet. Sandık geldi. Sandık açalım tekrar.
Evet arkadaşlar bir silahşör ve arkadaşlar prens açıldı. Çok güçlü bir kart arkadaşlar. Yani çok güçlü bir kart açıldı. Şimdi arkadaşlar çok iyi olduk. Güçlendik. Arkadaşlar şunun bir açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar açıyoruz.
Evet, sandığımızı açıyoruz.
12 altın. 12 altın.
Ve bombacı.
Biri bombacı. Alev topu 1.
Ve alev topu geldi.
Evet, son savaşımızı yapıyoruz.
Arkadaşlar şu eğitim kampını geçelim. Şu eğitim kampını geçip bitiriyoruz. İkinci bölümde de çekeriz yani. Goblin Stadyumunu. Goblin Stadyumundaki şeyleri, savaşları çekeriz.
Evet, bu videomuzun son savaşı.
Birazdan. 2 level olduk arkadaşlar. Şunu ben hemen üstüne tıklayalım, yeni demesin. Evet arkadaşlar, savaşıyoruz. Son 2 mi 1 mi savaşımız ne kaldı? Arkadaşlar eğitim kampını geçip bitiririz. Bol şans diyor. Keşke biz de diyebilseydik. Evet arkadaşlar, yeni bir kartımızı atacağız. Ama hemen değil tabi. Evet arkadaşlar, prensimizi saldık. Hızla gidiyor.
Birinci kaleyi aldık.
Arkadaşlar sanırım bu adamı yeneriz. Ezik çıktı. Yani zaten bu eğitim Hüsümüne yazıyormuş. Hüso işte. Eğitimci Hüso.
Maçımızı
Son sanırım 2 ya da 1 maç, 2 ya da 1 maçımız kaldı arkadaşlar. Adımızı istiyor. Abdullah.
Harun yaz. Harun.
Dur ya. Harun yazdık arkadaşlar. Tamam. Bir sandığımızı açalım. Sanırım son savaşımız kalmış. Savaşımızı bittikten sonra ikinci bölümünü çekeriz. Sıkıntı yok.
Evet, son savaşa başlayacağız sandık açıldıktan sonra.
Arkadaşlar inşallah güzel bir şey çıkar.
Okçu geldi.
Alev topu.
Alev topu geldi.
Arkadaşlar okçumuzu geliştirebiliyoruz.
Evet, okçu gelişti.
Şimdi son savaşımız. Evet arkadaşlar, savaşımıza yapalım. Bir okçular var. Bombacı. O adam oradan başladı ama arkadaşlar yanlışlık yaptı.
Evet arkadaşlar, prensimizi buradan atacağız.
Şimdi Prens geliyor. Savaşın önemli bir hamlesi. Prens geldi. Evet sayın seyirciler.
Evet arkadaşlar, bu adamı da aldık sanırım. Bıraksam iyi olur. Ama yani.
Evet, kaleyi ele geçirdik. Prens bir yandan saldırı, bir yandan savunma güçleri gönderdi İsmail şimdi. Bombacı gönderdi. Evet.
Evet arkadaşlar, azıcık kulemizi koruduk.
Önemli bir hamle.
Yine de adamı aldık.
Bir yandan savunma, bir yandan hücum. Bu maçı daha kazandık.
Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.